Arkadaşlar selamünaleyküm. Size tam bir aile aracı getirdim bu sefer. iki bin on dört model Skoda Yeti bir altı dizel otomatik yüz otuz dört bin kilometrede çok küçük bir hasardan dolayı ağır hasar kaydı var. Resimleri bizde mevcut. Bizim Bahsuğur'a vermiştik bunu. Şimdi de arkadaşlar o da artık arabayı bizden başka bir araba alacak. Bunu vereceğiz. Araba oldukça güzel. Şimdi Uğur size baştan sona bir
Evet. Herkese şimdi Muhammed abi kadar anlatamasam bile bildiğim kadar anlatayım. Şimdi bu araba bize geldi birinci ayda. Bu arabanın ağır hasarı vardı. Yani bir ufak bir kazası vardı ama oradan ağır hasar vermişler. Bu araba buradan ufak bir dokunmasıyla tampon demirini eğmiş. Eğdiği için de sensörleri patlatmış. Patlattığı için biz o sen airbagleri Muhammed abiler değiştirdi. Yenilerini taktırdık. Burada şurada eğilme olduğu için biz de bunu iç dış boyattırdık. Ben de Muhammed abiden bunları çalmam için bir şekilde çözüm bulmam lazımdı. Ben de bunlara fulezi kaptırdım. <laughs> Bu arabayı onlardan aldım.
alın.
Öyle bir durum oldu. Aldıktan sonra bu arabanın dört lastiğini değiştirdik Nisan ayında. sıfır dört tane lastiği var üzerinde. Araba yüz otuz dört bin kilometrede D S G, Elegance, en full, cam tavan hariç en full modeli. Bu heh, muhtelif yerlerine birkaç parça boyası var.
Ben etrafını gezeyim, sen anlatmaya devam et.
Daha öncesinden çamurluk, şu kaputun, kapının alt bölgelerinde e, yedek ufak ufak lokal boyaları vardı. Ben de birkaç gamzesi vardı. Ondan dolayı boyattırdım onları. Şu kapının direğinde vardı. Bir de üstteki direkler ufak tefek göçükler vardı. Onları ben yaptırdım, boyattırdım. Başka bir şey yok. Allah'a çok şükür.
Geri kalan değişen boya yok aracın.
Yok, çok şükür öyle bir şey yok. Vallahi var ise bütün müsebbibi Muhammed abidir. <laughs> O Şevki'dir yoksa.
Yok yok bir şey.
<laughs>
Aynen, hiçbir şey yok arabanın. Geri kalan arkadaşlar değişensiz, boyasız. Şöyle içinde size göstereyim.
Zaten evimizde kullandığımız araba hanımlar kullanıyor sağ olsun.
İçinde dışında herhangi bir hiçbir deformasyon söz konusu değil arkadaşlar. Özellik olarak da tatmin edici özellikleri var. Otomatik yağmur far sensörleri vesaire işte mevcut arkadaşlar bu arabalarda. Aa, burada saklama, o para buldum. Saklama gözleri var. Burada kolçağımız mevcut. Arka taraflarda herhangi hiçbir deformasyon söz konusu değil. Bir de bagajına bakalım vaktimiz varken. Eşyaları doldurmuşsun Uğur buraya.
E ne ama uşakların çantası, masası, sandalyeleri.
Evet arkadaşlar, neye vereceğiz Uğur bunu?
Bu arabayı nasipse Allah izin verirse bu arabayı verebileceğim bu kilometrelerde bu temizlikte baktık.
Takipçilere tatlı rakam söyle.
Hep beraber sekiz yüz yetmiş beş lira olarak düşünüyoruz nasipse.
Haydi hayırlı olsun diyelim sevgili.
Ama Allah izin verirse gelene kimseye üzmediğimiz gibi herkesi mutlu edecek şeylerde buluşuruz. Emrah'tan da, Muhammed abiden de, Şevki'den de herkesten Allah razı olsun. Bu konuyla ilgili çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz nasipse.
Haydi arkadaşlar hayırlı olsun diyelim. Rakam ödülünüz, hoşça kalın, görüşmek